Rejim için olur mu? Nine, nine, nine olmaz. Rejim olur mu?
İçinde hamur var çünkü.
İçinde hamur var, olmaz. Bu meze olarak da kullanabilir. Değil mi?
Ha, biraz önce dedik ya, hem meze hem bir salata, mesela misafirlerimiz yanına veyahut da bir meze.
Kayıt.
Merhaba, merhaba, merhaba. Arkada çok işler var.
Merhaba.
Meşgul başkanım şu anda arkadaşlar.
Merhaba şefim.
Merhaba. Mer- merhaba arkadaşlar.
Yine değişik bir menüyle herhalde huzurlardayız.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Aynen, çok lezzetli, çok güzel, çok pratik. Hemen not defterleri veyahut da e, cep telefonları, not blokları hemen hazırlansın arkadaşlar. Hemen karşınıza gelin. Bizlerle bu paylaşımımızı hep beraber paylaşalım.
Buyurun efendim.
Evet.
Hadi paylaşalım bakalım neymiş, merak ettim.
Hadi paylaşalım bakalım. Yeşil mercimekli erişte salatası.
Aa evet, farklı bir şey herhalde.
Evet, çok
Daha önce sen bunu yapmış mıydın?
yapmıştım. Günlerimizde yapıyorduk zaten.
Ha, çok eskiden o zaman.
Tabii ki hep böyle başka başka olunca sürekli aynı şeyler tabii yapmayınca bazen.
Tamam peki. Buyurun. Nedir malzemelerimiz?
Hemen malzemelerimizi söylüyorum. Tabii ben yine öncesinden haşladım arkadaşlar. Bir su bardağı eri, bağ, bir su bardağı, bir su bardağı eriştemiz var.
Bir su bardağı.
Bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotumuz var. üç dört tane kornişon küçük çıkılmış turşumuz var. Bir avuç cevizimiz var. İki tane kapya biberimiz var küçük doğranmış, tabii közlenmiş. Ee, yarım limonumuz var ve bir buçuk su bardağı yoğurdumuz, iki kaşık e, mayonezimiz, tabii tuzumuz var. Tuzumuz azla çokluğa göre, kıvamına göre siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
Buyurun. Ceviz mi var bir de orada?
Cevizimiz var, söyledim. Hı hı, hı hı, söyledim.
Söylediniz mi? Tamam. Kaçırdım onu. Buyurun efendim.
O, onlar sonraki şeyde.
Peki.
Şimdi arkadaşlar hemen buraya haşlanmış mercimeğimizi döküyoruz. Hemen ardından başkanım böyle haşlanmış eriştemizi ilave ediyoruz. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir salata, meze. Ardından dereotu ve maydanozumuzu döküyoruz.
Dereotu.
Ardından turşumuzu koyuyoruz.
Turşumuzu.
Ardından
Neydi o?
kapya biberimizi koyuyoruz.
Kapya biberimizi koyuyoruz.
Ve şöyle bir karıştırıyoruz.
Evet efendim.
Tabii bu arada limonumuzu da koyalım.
Hep beraber karıştıralım.
Evet, hep beraber karıştıralım. Ve bu karışımımıza tekrar e, yoğurtlu mayonezli karışımımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrar karıştırıyoruz. Ve hepsini karıştırdık. Şimdi iki yemek kaşığı zeytinyağımıza e, bir çay kaşığı toz biber, pul biber. Tabii pul biber yine diyorum benim çok acı olduğu için bir çimdik ama siz ona göre acısını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onu kızdırıyoruz.
Kızdır bakayım.
Evet. Kızdıralım bakalım bakalım. Hemen üzerine de bir avuç dediğim gibi ince kıyılmış cevizimizi de ilave ettik. Biraz da onu çeviriyoruz. Ve kızdırdığımız pul biberli cevizimizi hemen salatamızın üzerine boşaltıyoruz.
Buyurun efendim.
O el nasıl ses çıkıyordu? Ve ve
Ve
salatamız hazır.
evet şefim eline sağlık şimdiden.
Çok kolay değil mi başkanım?
Evet, çok kolay, çok basit.
Evet.
Ee, farklı bir salata en azından.
Evet.
Hani böyle mevsim salatası falan olur ya yani.
Lezzetli.
E, değişik olur da en azından böyle misafirler geldiği zaman farklı bir salata modeli olabilir.
Heh. Evet. Evet.
Bu meze olarak da kullanabilir. Değil mi?
Ha, biraz önce dedik ya, hem meze hem bir salata mesela misafirlerimiz yanına veyahut da bir meze
Atıştırmalık.
atıştırmalık. Evet.
Mesela böyle rejim yapanlar. Rejim için olur mu? Nine, nine, nine olmaz. Rejim olur mu?
İçinde hamur var çünkü.
İçinde hamur var. Olmaz. Hamur var. Ha şey var, erişte var değil mi?
Evet, erişte var. Hı hı.
Ha doğru. E, az, yes, az yenir.
Ama abartmazsa he, olabilir.
Ha, az yenir. Böyle hani mideniz kazındığı zaman şöyle doyurmak için hani böyle tabak tabak değil de e, böyle hafif de olabilir.
Aynen. Evet. Bana göre değil.
Neyse.
<laughs> Yani atıştırmalık olmuyor benim için biliyorsun.
<laughs> Evet. Senin, senin için olmuyor.
<laughs> Ama sadece mercimek olabilir mesela, mercimek salatası.
Ha evet olabilir. Doğru söylüyorsunuz.
Öyle, öyle var. Evet.
O zaman elinize kolunuza sağlık tekrar efendim. Teşekkür ederiz şefim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, ne mutlu bana eğer bir şeyler böyle şey yapabiliyorsak.
Yok yok yapıyorsun. Ee, ya e, biz ama konuşamadım.
İnşallah. Yani ilk kelimelere baksana.
<laughs> Biz eğleniyoruz.
Evet.
Sohbet, muhabbet olsun istiyoruz.
Gerçekten öyle. Evet.
O yüzden diğer arkadaşları da takdiri onlara bırakıyoruz.
Evet.
O zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk.
Evet.
Değerli dostlar, ayrılmadan önce her zaman dediğimiz gibi lütfen kanalımıza abone olun, paylaşın. Çok büyük bir aile olmak istiyoruz.
Evet.
Yeni dostlar, yeni arkadaşlıklar edinmek istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hemen ben devreye giriyorum. Lütfen yorumlarınızı, cici cici güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Ailemiz büyüsün. Ee, bize katılımda bulunun, abone olun, yorum yapın. Sizleri seviyoruz. Şaşkın Şef'te kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.